Hostage'a ver, vursanıza biraz. Hostage'a vurun da şey olsun. Mesela lan öyle değil ama. Salak. Ya öyle vurma. Vurma ne olursun.
Ben bununla vursam ne olur?
Vur bir kere dene. <laughs>
Bu böyle sonsuza kadar gidiyor mu?
Hayır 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 gitmiyor gitmiyor yapmayın.
Hayır hayır, gitmiyor gitmiyor, dur dur.
Ölür ölür. Bilge banlanır.
Peki.
Bilge!
Kırma o kıran orospu çocuğu.
Manyaklaştınız ha.
Aa aldım annesini siktim. Ne oldu lan ha? He?
Kırmayın. Benim şeylerim onlar.
Oha Bilge'nin kafasından sektirdim.
Beyler ne yapıyoruz? Adamlar geliyor. Lütfen yapmayınız böyle şeyler. Bilge.
Efendim.
Ne yapıyorsun? Sakın.
Efe bir sen bırakmışım ama kamerayla vura vura.
Lan hostage!
Sen şaşırsana. Lan ne oluyor?
O hastacı aldı gidiyor lan.
Lan lan.
O, o aldı gidiyor aldı gidiyor.
Kafanızı. Kafanızı.
Abi
Oynadığınız oyunu sikeyim.
<laughs> Ha siktir.
cidden base'de niye kimse yok ya? İki, ikisi de gitmiş barı tutuyor ya.
Bomba oynuyorlar amına koyayım.
Aldın sen ver gelin ol.
Hastacı vurun biraz. Çünkü adama bir tane dokunsa ölecek.
Mesela an...
Ya öyle hemen çok... Ya salaklar!
Baba salak. Kes. Tamam canı az bunun. yirmi canı var. Vurmayın.
Güzel. Tamam. Şunu vurmayın. Yeter yeter. Ben adama bir tane dokunursa ölecek.
Dokun bakalım ölecek mi?
Ölecek bak, dokun ölecek.
Dokunayım.
Bak diyorum sana geri zekalı.
Ha, ölmedi.
Lan kaldırma kaldırma.
Ya siz salaksınız, ölecek. Banlanacak geri zekalı.
Vurayım mı bir daha?
İnan ki banlanırsınız. Lan! Hostage! Ya siz manyaksınız.
Abi!
Abi Bilge hastaca vuruyor.
Orospu çocuğu amına sikeyim, böyle oyun gibi hostage modunu sikeyim ya.
Ya.
Abi Taha Malı niye hostage açıyorsa?
Ben açmadım.
Sen lobi senin lobin değil mi oğlum?
Salak senin.
Yarrak benim, basma bakayım taba, kimde taç var?
Bakalım.
Aptal orospu.
Ben de kapalı oğlum onlar.
Şey diyeceğim Tuna.
Efendim?
Bir aptal anime kızı yapsana, bayağıdır yapmıyorsun.
Ya gerizekalı anime kızı ya.
Niye hostage aç- açarsın ki aptal orospu de bakayım.
Aptal işte. Niye hastacı açarsın ki aptal orospu?
Duydun mu ta?